Evet, her zaman bir gariplikleri yaşıyoruz. En son yaşadığımız gariplik YSK'nın vermiş olduğu, yani Yüksek Mahkemenin vermiş olduğu kararı yine hukukta yüksek bir otorite olan Barolar Birliği protesto etti efendim. 46 baronun İstanbul seçimleriyle ilgili YSK'nın vermiş olduğu kararı protesto ettiği gibi Adana Barosu da ve sivil toplum kuruluşları da Atatürk Parkı'nda düzenlemiş olduğu bir eylemle protesto ettiler. Bu protestoya katılan Hollanda'dan Adanalı bir abimiz vardı. Doktor Cezmi Doğaner. Mikrofonlarımıza Avrupa'dan Türkiye'nin görünüşünü anlattı.
Evet, Avrupa Sosyal Demokrat Hareketi'nin başkanı Cezmi Doğaner Bey ile beraberiz. Cezmi abi hoş geldin.
Teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bugün Adana'dayız. Bu Yüksek Seçim Kurulu'nun son almış olduğu antidemokratik kararı protesto için geldiniz. Evet abi.
Şimdi Türkiye'de şu an Yüksek Seçim Kurulu'nun aldığı karar antidemokratik ve yasalara, Türkiye'deki 1950'den bu tarafa Yüksek Seçim Kurulu'nun aldığı kararlara ve içtihatlara ters bir karar. Bu Türkiye'de demokrasinin olmadığını ve bir dikta rejimine doğru Türkiye'nin hızla gittiğinin bir göstergesi ve demokrasi olmayan bir ülkede dış dünyayla, iç dünyayla hiçbir yerde diyalog olmaz. Ekonomi kötüye gider, kaos başlar ve şu an Türkiye bir kaos ortamına doğru hızla gidiyor. Eğer 23 Haziran'da yapılacak seçimde tekrar demokrasi anlamında şu anki mevcut başkan Ekrem İmamoğlu kazanırsa taşlar tekrar yerine oturmaya başlar. Aksi halde Türkiye hızla bir dikta ve antidemokratik bir anlayış çerçevesinde yönetilmeye doğru gidiyor. Bu da tabii Türkiye'nin dünyadan izole olmasına, uzaklaşmasına etki ediyor. Bu anlamda şunu söylemek gerekir. Dış politika ile iç politika birbirleriyle çok bağımlı ve birlikte yürüyor. Şu ana kadar dünyadaki tüm yasaları imzalamış Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği, Paris Şartı, Helsinki Sözleşmesi gibi uluslararası anlaşmaları imzalamış bir ülke bu anlaşmaları da imzaladığı imzasına sahip çıkmayan bir ülke konumuna gelmiştir. İnsan hakları, demokrasi anlamında bir geriye gitme dönemi başlamıştır. Bu da Türkiye'nin yalnızlaşmasına, ekonomik olarak çöküntüye gitmesine neden olmaktadır. Bu da Türkiye'nin geleceği açısından çok vahim bir durum yani. Ve yapılması gereken bir durumu, yaşanılması gereken bir ortamı şu an Türkiye yaşamaktadır. Bu da insanlarımızın geleceği, çocuklarımızın geleceği açısından acı verici bir durum. Yurt dışında yaşayan bir insan olarak buna çok üzülüyorum ve Türkiye'nin şu an içinde bulunduğu durumun özellikle yurt dışındaki kişiler, vatandaşları da çok kötü etkilediğini burada belirtmek istiyorum.
Evet. Teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Soracaktım.